Intro. Kuru kafa moddayım, gözlerimde ateş, sözlerim zehir gibi yakar geçer her nefes. Yolum diken, zemin kaygan ama ben her adımda efsane yazarım. Gölge gibi gelirim, sessiz ama derin. Rakiplerim titrer, ben daha yeni girdim. Arda gibi çalım, Ronaldo gibi şut. Ben sahaya inince başlar gerçek korku turu. Dün düşündüm, bugün gerçeğim. Gecelere yazdım kader defterimi. Kuru kafa gülmez ama ben gülerim. Düşmanım ağlarken ben ritmi sürerim. Kuru kafayım, yolum yok kural. Benle dans edemez hiçbir kral. Gece karanlık, içim hep alev. Benle savaşma, kaybın net ve sert. Damarımda asfalt, nabzımda bayat. Her sözüm kurşun, hedefi direkt hit. Maskeler düşer, ben hala ayakta. Yalancı rapçiler sadece bir şaklaban. Stüdyoda sis, kafamda plan. Sokaklar dinliyor beni, sus pus şu an. Yıkılmam ben, düşsem de kalkarım. Gölge olmam ben, güneşim parlarım. Kuru kafayım, yolum yok kural. Benle dans edemez hiçbir kral. Gece karanlık, içim hep alev. Benle savaşma, kaybın net ve sert. Kafamda hayaller değil, gerçek plan. Bu çocuk Ferhan, yakar her mekan. Futbolum sert, sözüm daha keskin. Kuru kafalı stil, ben hep zirvedeyim.